Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de Allah'a şükür çok iyiyim. Bugün sizinle birlikte size bir şey, bir komut göstereceğim. İlk önce arkadaşlar size yaptığım şu de biraz büyük hapishaneyi göstereyim arkadaşlar. Hemen ilk önce şuraya bir giriyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ev ne dersiniz arkadaşlar? Tabii ki de Cristiano Ronaldo arkadaşlar. İdolüm Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Her şeyin tıpatıp ayarladım. Burada hapishane müdürü var arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. Bu hani böyle bilgisayar var gibi arkadaşlar. Burayı kapatıyor böyle. Adam geliyor buraya oturuyor. Tı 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 adam işlerini yapıyor. Bu şekilde diye bir şey var ya. Böyle bir şey ekledim. Burada da Türkiye bayrağı var gibi sanın arkadaşlar. Oyun ee, fazlasına izin vermiyor. Burası arkadaşlar, buralar denetleme odası. Gördüğünüz gibi denetleme yazdım. Burada kamera odası var. Kamera odasını da göstereyim. Heh. Burası da böyle arkadaşlar. Mesela adam böyle çıkıyor. Oh. Buradan seyrediyor gibi arkadaşlar. Elimden anca bu kadar geldi. Kusura bakmayın. Elimden anca bu kadar gelebildi. Lütfen hoş görün. Burası da arkadaşlar ee, yemekhane sayılır. Burada ee, bak yemek yeri arkadaşlar. Burada ben süt falan koydum. Şunu bir ayarlayayım. Şöyle bak. Tamam. Burada süt, sonra bunlar, bunlar falan filan. Bu sandıklar boş arkadaşlar. Bunları doldur. Hiç sıkıntı değil. Bu sandıkta yemekler var. Suçlular için. Arkadaşlar. Sonra ben burayı Kogus A diye bir şey yaptım. Yani burası şey için arkadaşlar. Böyle misafirler gelirse burada kalar, kalırlar diye arkadaşlar. Ayarladım bundan birkaç tane. Burası A yarısı. Hemen gidelim şu tarafa doğru. Şurayı da göstereyim. Burası da denetleme odası. Burası da Kogus B arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynı. Şöyle. Burası da havaalanı arkadaşlar. Burada e, suçlular çıkıyor. Burada hav- temiz hava alıyorlar. Arkadaşlar sonra gelin bakalım şöyle üst kata çıkalım.
Sonra burada da arkadaşlar hapishaneler var. Tam alt, e, iki, dört, altı tane hapishanemiz var arkadaşlar. Hepsi de dörtüşer tane e, hap, e, söyleyemedim. Suçlu var. Burada gördüğünüz gibi e, böyle benim el, elimden geldiğince koyabildim. Burası da Kogus C arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Şurayı göstereyim. Burası da Kogus D arkadaşlar. Aslında ben niye Kogus yapmışım ki? Burayı misafir e, odası diye yapsaydım daha iyi olurdu arkadaşlar. Aa, buraya ben niye böyle bir blok koymuşum? Bir bilgim yok. Blok koymuşum ben oraya öylesine. Buraya arkadaşlar e, özel bir yer burası. Burası kanalizasyon. Şuradan gidiyoruz değil mi? Aynen öyle, buradan gidiyoruz. Hemen şöyle burası labirent gibi arkadaşlar. Yani suçlular burada kaçmaya çalışırsa biraz zorlanabilirler arkadaşlar. Ben burayı biraz zor yaptım. Yani burada çıkmaları için kıfırın ekmek yemeleri lazım. Beyinleri olmaları lazım arkadaşlar. Bayağı bir zor yani çıkması. Tamam. Burası arkadaşlar ee, gider boruları ee, yazdım. Sadece tamir için girilebilir dedim. Burada da kaçış var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle koş koş koş. Burası da kaçış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası da kaçış da. Ben buradan şimdi nasıl geri gideceğim? Bir fikrim yok. Hadi gidelim. Fazla uzatmadan arkadaşlar e, söyleyeceğim. Elimde sadece tek bir kod var. Ama arkadaşlar ee, ben daha nasıl videolar çekeyim yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumları açmaya çalışıyorum. Hadi hadi heh, tamam. Çıktım sonunda. Şurayı kapatayım. Burada tabii ki de korumalar ekledim. Ve ben e, kardeşim galiba bunu eklemiş. Ben böyle bir şey eklememiştim. Galiba kardeşim benim şeyime girip girip e, yüklemiş. Eğer kaçabilirler e, ya oradan ya da buradan atlayarak ya ölürler ya da kaçabilirler arkadaşlar. Ha, ben niye buraya atladım şimdi keriz gibi. Şuradan ölebilir miyim ki acaba? Bismillah. Ah. Ah tamamdır. Ölmedim bari. Evet, ben ne kadar kerizim ya.
<coughs> Arkadaşlar hastayım. Ve yorumlarda geçmiş olsunuzu alırım. Arkadaşlar. Şuradan geçiyoruz. Buradan dümdüz gidiyoruz. Buraya geldik. Buradan gidiyoruz. Böyle dönüyoruz ve tamamdır. Geri geldik arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bu spawn N P C diyeceksiniz arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu e, survival'da koyamazsınız. Şuradaki gördüğünüz varlık onlar. Bir dakika arkadaşlar. Acaba bu videoda kaçacağız arkadaşlar dedim. Tamam. Olmadı mı? Bakayım. Ha tamam oldu. Şimdi arkadaşlar bir aşağı inelim. Lan. Şuradan geçiyoruz. Şöyle dönüyoruz. Hop hop hop. Ezberledim ya artık. Ezberledim ben. İyice yere. Lan. Oha. Dur burada değildi. Lan. Ha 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 tamam tamam burada burada. Buradaymış arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Bak, burayı gördünüz zaten arkadaşlar. Yani güzel yapmış mıyım arkadaşlar? Yani nereden baksan üç saatimi dört saatimi aldı arkadaşlar. Daha bugün yaptım bunu. üç dört saatimi aldı. Şimdi şu yaptığım evimi de göstereyim size. Arkadaşlar hemen koş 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 koş. Şuradaki meşaleleri takip ediyorum. Yol yaptım. <coughs> Ne olur ne olmaz. <coughs> Geçmiş olsun alırım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Koş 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 koş. Ah geldim sonunda evime. Arkadaşlar burası da benim evim. Y koydum. Zaten adımı biliyorsunuz. Yiğitcan'ın Y'si. Y koydum arkadaşlar. Arkadaşlar burası yer elmastan yaptım. O bug'a girdim bak. Bak bug'a girdim. Elimde elmas kılıç var gibi gözüküyor ama elimde aslında şey var. Yumruk. Elim aslında yumruk. Ama bakın yapabiliyorum. Arkadaşlar ne yapacağız? Çok, çok hızlı. Bir şey yapacaksınız bak.
Arkadaşlar kılıca basıyorsunuz ya şöyle. Hemen kılıca bastıktan sonra ardından hemen hop buna basıyorsunuz bak. Bir dakika. Ben neden yapamıyorum? Boş, boş verin arkadaşlar, siz yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar eşyalarım falan var. Gerek yok. Burası arkadaşlar gizli geçit diye yaptım. Gizli geçit değil ama olsun. Burada elmaslar, zümrütlerim, altınlarım, demirlerim, sonra bakırlarım, etraflarım. Burada kasklar var. Burada zırh var. Burada fan. Burada da boş var. Şurası kapı sandığı. Yani burada bir sürü kapı var. Burada tuzak <coughs> tuzak kapıları var. Şimdi şuradan bir çıkayım. Evet. Şimdi arkadaşlar size şunu göstereceğim. Bu ne işe yarıyor diye. Bunu koymak için arkadaşlar Survival'da bir Create'de yani yaratıcıda olmanız gerekiyor. Şimdi bir dakika. Ee, bir dakika ya, herhalde yok ya. Game Mode bir. Tamam arkadaşlar, şimdi nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Şimdi şunu bir ee, bir dakika. Bunu alayım buraya koyayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz buraya. <coughs> Buraya slash give bak. Arkadaşlar klavyeme kusura bakmayın, öyle olabiliyor. Ee, spam diyorduk herhalde. Spam ev. Evet arkadaşlar. Ee, spam e, alt tire egg diyorsunuz ve bir boşluk, pardon şöyle egg dedikten sonra boşluk bir boşluk elli bir yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan hop geliyor arkadaşlar. Spam N C P diyor bende. Ee, sizde e, spam O D K diyecek arkadaşlar. Eğer sizin Türkçe ise. Bakın arkadaşlar burada bu veriyor. Bunu veriyor arkadaşlar size. Mesela burada onun adını koyabilirsiniz. Mesela ben otuz bir iki yüz yirmi bir diyeyim. Bende neden ismi gözükmüyor? Benim hiçbir fikrim yok. Galiba benim oyun bug'da herhalde. Bende gözükmüyor ama sizde gözükebilir. Buradan üstünü ayarlayabilirsiniz. Mesela ben hmm, bunu yapacağım. Maviyi seviyorum.
<coughs> Burada ise arkadaşlar ee, buraya komut girebilirsiniz. Mesela ben ne gireyim? Gibi e, ne diyeyim mesela lan? Kusura bakmayın arkadaşlar, benim klavye böyle. Buraya istediğiniz bir kodu girebilirsiniz. Mesela ben şöyle sallayayım. Diyeceğim. Buraya bu düğme butonu diyeceksiniz de ben de buton modu diyor. Buraya elmas diyebilirsiniz veya İngilizce diyebilirsiniz. Sonra buradan böyle çarpı tıklayarak çıkıyorsunuz. Edit diyorsunuz. Şurada edit diyalog diyorsunuz. Ona basıp diamond diyorsunuz. Veya istiyorsanız arkadaşlar burada istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela şöyle sallayayım. Böyle dedim arkadaşlar. Sonra zaten şu karakterin altında diamond yazıyor. Buna tıkladığınızda size elmas veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir bilgiydi arkadaşlar. Ee, e, lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tam kırk bir aboneyiz. Sadece dokuz abone kaldı arkadaşlar. Lütfen bir kanalıma abone olun. Bildirimleri açın, like atın. Hadi arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.